Herkese merhaba, selam YouTube. Ee, ilk videoyu nasıl giriş yapacağımı bilmiyorum. Ee, o yüzden dolayı direkt sanki hiç ilk video değilmiş gibi, giriş yokmuş gibi direkt videoya giriyorum. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? İnternette Letgo'da uygun bir ilan gördüm. Hatta devamını, detaylarını <laughs> motorun üstünde konuşalım çünkü motorun yanına geldim. Ee, videoyu biraz geç başlattım. E, otoparktan beraber çıkalım şimdi. Brandayı mırandayı çözelim motordan. Hemen videoya başlayalım.
İlk vlogun heyecanı var. Şimdi kamera açılarını falan düzelttim. Normal aynalarım branda mahvolmuş. Branda mahvetmiş ayna görüntümü. E, o yüzden aynaları düzelteceğim. E, dediğim gibi ilk şey videonun heyecanından dirseklikleri, kollukları takmayı unutmuşum. Şimdi evin önüne çekeceğim tekrar. Dirsekliklerimi falan alacağım. Ya buna da keşke otomatik bir tane park açıcı falan olsaydı diyeceğim de o zaman da bizim önde plakamız olmadığı için bizim ikinci evde. Şimdi eve doğru o zaman bir yönelelim. Dizlikleri, dirseklikleri falan yapalım. Beylikdüzü'nde olanınız varsa bu arada belki gazlayabiliriz hep beraber. Şöyle kontrol etmeden yollara atlamayın arkadaşlar. Otoparklar çok tehlikeli yerler. Yani özellikle böyle görüşünüzün olmadığı otoparklar çok tehlikeli. Geldik hemen <laughs> evimize. Tabii burada olduğu için dirsekliklerimi, dizliklerimi takıp hemen videoya devam edelim. Evet, tekrardan geldik bu arada. Kızımızı dışarıdan şöyle bir görün motovlog için. Ya aynı şekilde hem motovlog hem normal vlog çekmeyi düşünüyorum. Her kitleye hitap etmeye çalışacağım. Bakalım, yalnız anahtarımızı bulalım. Dıştan böyle bayağı bir süsledim. Önceden arka çantamız vardı. Çantamızı çıkarttık. Yaz geldiği için sezon açıldı çünkü artık. Kapalı mı? Kapalı. E, şimdi yolu uzatarak gitmeyi düşünüyorum. <laughs> Nefes nefese kaldım şu anda. Bakalım sağ sol temiz. Bu arada arkadaşlar motor sürüyorken çok dikkatli olmanız lazım. Kimisini görüyorum yok şöyle ölmek, böyle ölmek, motor üstünde ölmek, garip garip şeyler söylüyor. E, saçmalamayın <laughs> arkadaşlar. E, bu sonuçta bir hobi, sonuçta bir ulaşım aracı. Yani gidip böyle lanse etmenize gerek yok ki doğru da değil bu arada. Eğer düşünce yapınız gerçekten <laughs> buysa doğru değil. Yazık, aileniz var, sevdikleriniz var. Ya en kötü anne babanız var. Anne babanız olmasa arkadaşlarınız var arkadaşlar. O yüzden dolayı böyle şeylerden uzak durun. Tamam bak mesela sarı zorlasam bassam belki geçerdim ama bakın şuradaki arabayı mesela fark etmedim. Sinyal vermedi, bir şey yapmadı. Ben hızlansaydım bana çarpma ihtimali çok yüksekti. E, şimdi yolu uzatarak gideceğim arkadaşlar. Çünkü bir buçukta buluşacağız. Yaklaşık yarım saat var ve on dakikalık yol, <laughs> on dakikalık mesafede. Şu kırmızı ışıklardan <laughs> sonra mı konuşsak? Aslında dün ben çok güzel bir video çekmiştim. Bayağı kendim, kendime göre de bütçe mütçe de ayırmıştım videoyu ama ses kayıt cihazında sorunlar çıkmış. O yüzden dolayı videoda ses yoktu. O videoyu atmak zorunda kaldım. Bak arkadan sıkıştırıyor mesela. Öne gidiyorum yine gelecek kim bilir. Veya sıkıştırmıyordur. Belki de manuel arabadır. Kaydırmamak için önceden şey yapıyordur. Ben de ilk manuelimde öyle yapıyordum. Aracımız bin yedi yüz altmış üç kilometrede şu anda.
Ya memnun musunuz derseniz ben vallahi çok... Bundan önce motor sürmeyi M T yirmi beşte öğrenmiştim. Ama ben aralarında çok fark görmedim. Tabii tek silindir, çift silindir farkı var. Bir de öğrendiğim motor bayağı kırk bin elli binde falan da o yüzden kondisyon olarak bana bir tık şu an iki yüz elli N K daha iyi geldi. Ama e, söylediğim gibi arkadaşlar, şeyden dolayı olabilir. Motor sürmeyi bilmiyordum. İlk defa o motordan öğrendim. Dediğim gibi bu motor da bana şu anda çok farklı gelmedi. Mesela buradan dönmemiz gerekiyordu. Şu ileriki adadan biraz daha U dönüşü atarız. Yolu uzatmaya çalışıyorum. Bir de ilk video olduğu için ne konuşacağım, ne yapacağım onları da hiç bilmiyorum. Yaşayacak. Zaten bakılmaya alışıyoruz giderken ama durduğumuz yerde konuşurken bakmaları çok da benim için rahat olmuyor açıkçası. İleride trafik varmış, inşallah görür ve arkadan sıkıştırıyor. Frene de zar zor batıyorum. Arkadan girmesin diye. Bilmiyorum siz görüyor musunuz? Yine şöyle göstereyim size. Sıkıştırıyorlar. Ya bu motorları sıkıştırma huyundan biraz vazgeçmeleri lazım. Hadi ben biraz da artık tecrübeli bir şoförüm. altı yedi aydır kullanıyorum ama ilk başlarda çok sıkıntı yaratabiliyordu bu durum. Yaratıyor. Ya arkadaşlar ben şu anda fazla fren mesafesi bırakıyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Arka frenim hiç tutmuyor neredeyse. Ufak bir sorun yaşadık. Daha doğrusu balataları erken bitirmiş. O da değil. Yine tutuyor. Ama eskisi gibi değil. Sanki ilk aldığımızda çok iyiydi fren performansı arkanın. Ben sadece arkayla bile duruyordum yüz ondan yüz yirmiden giderken. Belki o yüzden dolayı erken bitirmiş olabilirim. Yolda ne kadar kötüymüş ya. Arkadaşlar gerçekten çok kötü bir yoldayım şu anda. Hep konuşup hem gitme almaya gittiğimde Ryzen yedi iki bin yedi yüz X normalde piyasa fiyatı iki bin üç bin lira gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Hiç zorlamayacağım. Müşteri indiriyor olabilirler. iki bin üç bin lira arasından ben bin beş yüz liraya buldum. Yani şimdi kimsenin zor durumundan faydalanmak istemediğim için de satış nedenini sordum. Neden satıyorsunuz dedim. Çünkü gerçekten ucuza satıyorlar. Ya adam da bana dedi ki ya kardeşim dedi, ben de bin beş yüzü üç bin liraya ilana ama hiç kimse yazmıyor. Yazanlar zaten bin beş yüz istiyor dedi. E ben de bin beş yüz liraya o zamanlar vermek istemiyordum ama şu anda vermek istiyorum çünkü uzun zamandır elimde dedi. dört beş aydır satmaya çalışıyormuş. E, o yüzden dolayı ben de tamam dedim, bin beş yüz liraya ben bunu alayım. Hiç pazarlık da yapmadım çünkü diğer ilanlar üç bin liradan başlıyordu. Daha sonra kendisi sıvı soğutucu kullanıyormuş. Sıvı soğutucuyu ne kadara verirsin dedim. Çünkü benim soğutucum yok. Stok soğutucusunu da kaybetmiş sanırım arkadaş. Bu ara para çekse miydik? Yok ya, I B A N'dan atarız. Yayalar geçer, biz geçeriz onlar gidene kadar.
E, neyse ben şöyle sağ şeride geçeyim yani çünkü biraz yavaş gidiyoruz sohbet ettiğim için ki bilerek zamanımız da çok fazla var. Azıcık bir iki sokak ilerisi, o yüzden dolayı çok fazla basıp gitmek istemiyorum. Ben dedim senin madem sıvı soğutucun var, o zaman bana iki bin liraya sen bunların ikisini de ver dedim. Ki sıvı soğutucusu da iki bin lira falan. C fiyatlarını biliyorum. Sıvı soğutucuyu aradım ama bulamadım. Şu anda konuşuyorken bayağı hata yapmış olabilirim. Neyse sağa bir çekelim. Şunu bir adam akıllı <laughs> anlatayım. Çünkü ben ilk başta şu anlık hem çok yaklaştık. Sağa çekmezsem şu anda bayağı varmış olacağım oraya alacağım yere. iki bin liraya hem sıvı soğutucusuyla beraber hem de aynı şekilde işlemciyi almaya karar verdim. Veya ilk WhatsApp'tan, siz bakmayın şöyle ben nasıl bakacağım. Tamam. Ben niye buraya girdim ki? İşte hem konuş hem şey yap, bir tık sıkıntı ama tamam. Artık birazcık basabilirim. Normalde Anlas Viento'dan çok memnundum ama dediğim gibi şu an kendimden memnunum. Buyurun. Arkadaşlar yayalara yol verseniz mi vermeseniz mi bazen anlayamıyorum. Çünkü kötü olabiliyor. Bazı yayalara yol veriyorsunuz, yaya geçmiyor <laughs> arkadaşlar. Bekliyor. Gerçi belki arabalar falan vardır, şeyler vardır. Arkadaşlar başarılı bir şekilde alışverişimizi, ticaretimizi tamamladık. Şimdi şuradan yola çıkalım eve doğru yavaştan. Sıkıntılı bir şekilde gidiyorum. Ben bu kadar büyük bir şey olacağını düşünmedim işlemci satın aldığım için. Ben hem debriyajı sıkıyorum, hem kornaya bakıyorum, hem sinyallerimi veriyorum. Belki bu sefer sinyalsiz dönüşler yapabiliriz. Yapacak bir şeyimiz yok. Bak işte. İşte elimin dolu olması böyle sıkıntılar doğurabiliyor bize. Bir arkadaş montajında falan da yardım edecek, yazılımcıymış kendisi. Çok memnun oldum tanıştığım için. Ee, ya bayağı kurulumları falan yardım ediyor. Bu ne ya, ters yoldan geliyorsun, önümüze önümüze geçiyorsun. Neyse. Ee, arkadaşlar dediğim gibi iki bin liraya bayağı halletmiş olduk. Normalde bu sıvı soğutmanın kendi fiyatı zaten iki bin lira ve garantileri devam ediyor şu anda. Herhangi bir kullanıcı hatası yok bildiğim kadarıyla. Bayağı testleri falan da ettik. İşlemci elli dereceyi geçmiyor. Sıvı soğutucudaki değerler nedir bilmiyorum. Ama Battlefield iki bin kırk üç müydü? Öyle bir oyunda test ettik. Değerler elli dereceyi aşmıyor. Ya benim için çok iyi değerler açıkçası. Lan işte bak işte bak burada yapılmaz bu be. Girişimi engelliyordu ya. Allah'tan durdu şimdi, yalan değil. Ama neyse bilmiyorum, hemen böyle kızmak istemiyorum çünkü böyle olaylarda Instagram keşfetime falan düşüyor. Motorcular <laughs> haksız çıkıyor. <laughs> Haksız yerden çıkıp size rezil olmak da istemiyorum daha ilk videodan ama bence doğru değil arkadaşlar. Anladın mı? Gidiyor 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 gidiyor.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Açıldı arkadaşlar. Açıldı, açıldı, açıldı. İlk fırsatta durmamız gerekiyor. Şurada bence durabiliriz. Arkamız boş. Kontrolümü yaptım. İşlemci içinden düşebilir. Ki pahalı da bence işlemci. Dediğim gibi normal fiyatları dört bin lira. Allah'tan arkadaş. İşte arkadaşlar böyle yük taşıyorken çok dikkatli olmamız lazım. Buradan sonrasını biliyorum. Hiç gerek yok. Şarjımızı yemeyelim durduk yere. Şunu hemen bir açalım. Dörtlümüzü de yakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şunu da kapatalım şöyle. Çünkü bugün çok ihtiyacımız olacak buna. Ya bilmiyorum, belki motovlogla devam edemeyebilirim. Çünkü motovlog için dışarı çıkmak gerekiyordu. Bugün dediğim gibi bayramın son günü. Birçok yapacak işimiz birikti. Bu kadar çok iş varken de vlog çekmeye çalışmak beni bir tık yoruyor. Çünkü ilk defa vlog çekiyorum. Hem sürmek hem konuşmak zormuş. Artçı varken konuşuyordum ama motovlog çok ayrı bir dünya tabii ki. Çünkü karşından bir reaksiyon alamıyorsun. Duraksayamıyorsun. <laughs> Çünkü duraksarsan izlenmeyeceğini biliyorsun. Gerçi duraksadığın yerleri kesersin abi. O kadar da kasmamak gerekiyor. Ee, ama genelde işte tek başıma gittiğim zaman konuşmayı çok sevmiyorum. Millet deli, deliymiş gibi bakar diye düşünüyorum bana. Arkadaşlar Mondial tokatladı az önce bizi. Xtreme iki yüz i miydi? Öyle bir model olması lazım. <laughs> Ama tabii ben böyle şeyleri takan dostan hiç değilim. Sadece biraz Beylikdüzü'nde oturanlar bilir. Eskiden burada bir sahne vardı arkadaşlar. Çok güzeldi. Bayağı hadise madise de gelmişti zamanında. E, Beylikdüzü'nün eskileri bilir. Bayağı kişiler gelmişti ama daha sonra nedense buradaki alanı kaldırdılar. Kocaman bir otopark yaptılar. Keşke yapmasalardı. Allah'tan arkadaş böyle kutularıyla vermiş. Ben kutularıyla vereceğini hiç tahmin etmiyordum açıkçası. Gerçi kutularıyla vermese belki taşıması daha kolay olabilirdi ama içinde garanti belgeleri, faturalar, her şey duruyor. Şu motorcudan önce hızlıca. Şu an elimin altıyla tutuyorum, yine uçacak. Zar zor baskı uyguluyorum. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz. O yüzden zor bir sürüş benim için. Hem ilk defa sürerken konuşmaya çalışıyorum. Hem ikide bir kayıp giden bir şey var. Elimin altında poşet var. Ki elimin dengesini de bozuyor. Elim normalde sinyallerde gitmem. Ama sinyale basmamı engelliyor şu sağdaki tutma yere. Ama olsun. Bu motorlar arkadaşlar sadece motorcular izlemeyecek beni. Zaten öyle bir kitleye hitap etmek de istemiyorum. Yani sadece motorcular olsun istemiyorum. Benim ilk videom belki motovlog gibi olmuş olabilir ama arkadaşlarla falan takılarak videolar çekmek istiyorum arkadaşlar. E zaten göreceksiniz, bu sadece ilk video böyle. Ama tabii hep motor altımızda olacak. Motovlog izlemek isteyenler için de yeşil ışık yine yapıyorum oradan.
E, neyse. Ama bu havalarda motor sürmek gerçekten büyük dert arkadaşlar. Şu anda yanıyorum yani. Gerçekten yanıyorum. Bayağı yumurta yumurta kırılıyor üstümde pişer. Hele siyah giydim şöyle. Ne kadar anlaşılırsa. Pantolon belki biraz kurtarır diye açık renk giydik ama olmuyor. Ekipmanlarımız siyah, her şey siyah. Altımızda motor Allah'tan ısıyı hissettirmiyor. Gerçi naked motorlarda zaten çok hissetmezsiniz. iki yüz elli C C bandında da çok hissetmezsiniz. E ama dediğim gibi hissettirmiyor. O yüzden dolayı motordan gelen bir ısı yok. Ama bahsettiğim gibi kıyafetler çok sıkıntı. Giderken sıkıntı değil, dururken sıkıntı arkadaşlar. Tekrardan altını çizmem gerekiyor. Şimdi vizyon eve uğrarız. Eve bırakırım, öyle bir getir uğrarım. Tamam, boş. Bakın arkadaşlar, böyle bazıları diyor adam yoksa durmanıza gerek yok. Hayır, var abi. O dur levhalarını boşuna yapmıyorlar. Her ihtimale karşı siz orada duracaksınız. Eğer adam olsun olmasın durmanız gerekiyor. Ben bazı kişilerin nasıl ehliyet aldığını bilmiyorum. Ya tabii ki ehliyet kursunda öyle uygulamıyorlar. Duruyorlar zorunlu da burada da durun abi. Neyse şimdi şeyimi bırakayım. Eve bırakalım şunları, biraz daha rahatlayalım. Hemen görüşürüz. Arkadaşlar şimdi evde yaklaşık iki üç dakikadır arıyorum anahtarı. Üstümde unutmuşum. İşte Beylikdüzü güvenilir bir yermiş. Buradan bunu da anlamış olabiliriz. Yaklaşık on on beş dakika boyunca sabahtan uh, yer ısınmış, çok ısınmış. Kaç kişi geçmesine rağmen kimse alıp motoru götürmemiş. Allah'ıma şükürler olsun. Götürse mahvolmuş. Evet, şimdi arkadaşlar Getir'e gitmek yerine ilk başta şeye karar verdik. Karnım acıktı benim. Abim de evde. Abimle ikimiz varız. Babamlar, annemler biraz şu an dışarıda gezmeye çıktılar. İki erkek <laughs> olarak da yemek yapma görevini ikimiz de üstlenmek istemedik. Diyorum adam var orada çıkmasını bekliyorum. Neyse, kurallara uyan motorcular olduğunu göstermek için lütfen siz de kurallara uyuyorsanız alın bir kamera. Sadece motovlogları çekenler kurallara uymayan motorcular olmasın. Ya toplumdaki bu algıyı yıkmamız gerekiyor çünkü motorcuyum deyince serseri gibi bakan kişiler var. O yüzden dolayı kurallara uyan kişiler de vloglarını çeksinler abi. O yüzden ya ben de uyarak çekmeye çalışacağım. Yeterince anlatabilmişimdir. Viteste bırakıyorum. Normalde viteste bırakmanız motora zarar verir. Yokuşta değilseniz viteste bırakmayın motorunuzu. E, ama ben şu an burası toplu bir alan. Şimdi iterek götürmeye çalışmasınlar diye viteste bırakacağım. Gerçi kiminiz diyebilir debriyajı sıkarak götürür. Aynı mantık diyebilir. Ama şimdi birazdan disk kilidimi bağlayacağım. E, daha sonra içeri gireyim, yemeğimi falan alayım. Abime götüreyim artık. O da bir açlığını gidersin. Ben de açlığımı gidereyim. Çünkü saat iki üç falan olmuştur. Daha sonra yine videoya devam ederiz. Yemeğimizi aldık. Ulan bir türlü bir şey olmadan dur şurada bir kapatalım bir daha. Boşuna akü gitmesin. Açtım az önce. Kendim <laughs> isteyerek açtım da kapatayım şimdi. Ulan bir türlü de bugün gidona bir şey atmadan Lan bir türlü de bugün gidona bir şey atmadan gidemedik. Zaten lastiklerimiz sıkıntı, bir de gidonda tek tarafta ağırlık olunca daha da büyük sıkıntı. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Yani ne zamandır yemiyordum da dışarıdan. Bu salon burgerden yemiyordum. Yani Beylikdüzü'nde olanlar bilir salon burger. Ben başka yerlerde görmedim ama mutlaka vardır. Burger King'in, McDonald's'ın daha farklı bir markası. Daha ucuz. <laughs> En basit tanımıyla. Ben buradan çıksam beni görürler mi ya? Neyse ben geri geri çıkayım. Ee, şimdi o kendimi gördüm bir an. Görmez olsaydım kan ter içinde. <laughs> Yani ter içinde değilim. Yalan söylemeye gerek yok. Ama rahat da değilim. Yanıyorum. Ter içinde olmamamın sebebi belki de kullandığım şeyler. Şuradan hiç arkaya bakmaya gerek yok. Ayna varken mis gibi yer işte. E, ter içinde niye değilim? <laughs> Konuştuğumuz konulara bak. Belki de keser atarım. otuz dakikayı geçmiş arkadaşlar kayıt. dört dakika boyunca boş yapmışım. Arada en dolu olanlarını koyarız büyük ihtimalle videoya. Ee, kullandığım deodorantlar, deodorantlar, ter engelleyiciler, onlar bunlar var. O yüzden dolayı olma ihtimali çok yüksek. Hadi be oğlum yürü ya. Yemeğim soğuyor, yürü. Gerçi yemek soğuyacak diye de fazla acele etmeyelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi yayalar var. Bundan önce güvenli sürüşten bahsedip serserilik yapmayacağız deyip ilk fırsatta yemeğimiz için serserilik yapsak herhalde en çabuk R yapan insan olabiliriz. O yüzden dolayı. Bakın arka frenler şu an tutuyor mesela. Bazen tutmuyor, bazen tutuyor arkadaşlar. Ya herkes bari motorcuları serseri olarak biliyor. Öyle olmasın abi dedim. Mesela gördüğünüz gibi az önceki arkadaşın kaskı maskı yoktu. Neyse bir şey demiyorum. Dediğim gibi her motorcu bir değil. İyi motorcular var, kötü motorcular var. Ya mesela burada duramazsın abi yani. Bu böyle bir böyle bir fark yok. İçinde de yok. Böyle bir fark. Bu lastiklerden biraz zor. Yine yatırsa çok fazla yatırmayı istemiyorum. Bu nasıl bir ses? Bu nasıl bir yol? <laughs> En son buraya kazı çalışmaları yaptılar. Şu yolu yeni yaptılar arkadaşlar. Ama o yolu yaparken küfürse zaten duymazsınız. Onu biplemiş olur. S Y K'dan bakarım. E, buradaki yol çok iyi bir yol aslında arkadaşlar, yaptıkları yol. Ta buradan gidiyorsunuz Gürpınar'a, Büyükçekmece'ye kadar hiç ara vermeden, trafiğe katılmadan, E beşe girmeden seksen doksanla gidebileceğiniz jilet gibi bir yol yaptılar. Ama o yolu yaparken işte burası biraz dert oldu. Bu arada ya buradan dönmem lazım da bu nasıl bir araç arkadaşlar? Adamın öyle dönmesi lazım da. Şansımıza küselim. Neyse ileride adadan tekrar U atarız. Biraz video yine uzamış oldu. Ama bunu da bana arkadan çarptılar. Arkadan çarptıkları için zamanla onun titreşimden öyle düştü dedim. Ee, ama adamlar hiçbir şekilde sorunu yapmadan, aa şey mi lan bu?
Onu geçen gördüm. Sohbet ettik. Beni çapıra teşvik etti. Motorlar şu an benim yaşıma yakıştığını düşünmüyorum. Sürenlere bir şey de demiyorum ama ya yakıştığını düşünmüyorum derken bana yakıştığını düşünmüyorum. Belki benim yaşımda olup çok yakışanlar olabilir. Ama benim için motora yakışmak da önemli bir şey. Motorla bir dinamik olmak önemli bir şey. Ee, ben şu anda kendimi yakıştıramıyorum. Bir on yıl sonra, on beş yıl sonra belki biner miyim? Binerim abi, çapıra karşı ve şeyim yok benim. Nasıl söyleyeyim? Ön yargım yok. Sadece kendime karşı var. Kendim çapıra yakışmıyorum. <laughs> Ama belki on yıl sonra yakışırım. O zaman binerim, ne var? Bir açamazsın. Yürüyerek video çek daha iyi. Aa, S R var. İşte bizimkinin basic versiyonu o da. Neyse ben şimdi yerime park ediyorum arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için buraya kadar izleyen varsa gerçekten teşekkür ederim. Hatta buraya kadar izleyenler bana domatesli ketçap mayonez yazsın. Domatesli ketçap mayonez. Bilmiyorum ne alaka. İzlediğinizi belli etmeniz için izleyen herkese çok teşekkür ediyorum tekrardan. E, bu videoluk bu kadar. Ben yemeğimi yiyeyim. Daha sonra dışarıdaki işlerimi halledeyim. Normalde bugün böyle bir video çekmeyecektim arkadaşlar. Ben dediğim gibi dün video çekmiştim. Ben bu motovlog için çıkmayı düşünüyorum. Ya çünkü ben günümü yaşarken çekmek çok hoş olmuyor. Zaten daha günümü yaşayamadım da. Birazdan arkadaşlar akşam çıkacağım, video devam ederse bu kısmı keserim. Ama etmeyebilir. Çünkü arkadaşların kameraya karşı ne tepki vereceklerini bilmiyorum. Şöyle yiyelim bundan. Belki brandalarken de ufaktan kapanışı yapabilirim. Şimdi bizim şeyimiz neredeydi? Bu, bu abi de çok sağ olsun eşyalarımı bırakmama izin veriyor oraya. Önceden eve getir getir brandaları falan. Hep sıkıntı. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Diğer videolar motor için çıktığımız zevkli motovloglar olacak arkadaşlar. Ama şu anki videomuz maalesef motovlog için çıkmış olduğumuz bir video değil. Şuraya kadar da yemek düşmez herhalde. Neden iyice kuruyor falan sandı herhalde <laughs> alıyorken. Tabi bu motoru görmedikleri için bu motoru gören kurye motorda diyemez. Yani ben diyeceklerini sanmıyorum. Neyse işte. Onun için dışarı çıkınca eğlenceli videolar çekeceğiz. Dün çok güzel bir video çekmiştim ama ses kaydı olmadı. Hatta Karaköy, Maraköy her yeri gezmiştik. Yanına da bir arkadaşım vardı. Arka selede ben. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Normalde şu kadar, ben bu kadar aldım diye size söylemiştim ya. İşte ucuz etin yahnisi biraz dert oluyor. Biraz bu işlerden anlamanız gerekiyor. E, ben mesela aldığım şeyde braket yokmuş. Baktım evde braket de bulamadım. İnternette en ucuz braketler iki yüz üç yüz liradan başlıyor ki dandik yüzde yetmiş doygunlukta. E, ben de endüstri ürünleri tasarımı öğrencisi olduğum için dedim ben Rhino açayım, çizerim şeyler. Thingiverse'te de vardı ama Thingiverse'tekiler çok hoşuma gitmedi. İşte kendime özel şimdi braket yapıyorum. Haricinde işlemciyi denedim işte diğer başka bir soğutucuyla, sıvı soğutucuyla değil aldığım sıvı soğutucuyu daha deneyemedim ama işlemci sapasağlam çalışıyor.
Ee, yani şu anlık bir sorun fark etmedim. Şimdi bu sıvı soğutucu için braketi de yazıcıdan basıp çeperlerini falan aldıktan sonra şu anda bu arada sadece bu yapışma katmanı. Yapışma katmanı bitsin. Yazıcımız ya-, yazsın. Ee, yine de bayağı uyguna mal etmiş olacağız. Ama tabii ki işte ucuz bir şey alıyorsanız uğraşmanız gerekiyor. Bu işlerden biraz anlamanız gerekiyor. Bunu sadece bilgilendiğim, söyleyeyim dedim.